Şevko Paris'te otel açıyor.
Sen ne diyorsun? Allah'ım, yılbaşında Paris'te beleş tatil keyfi. Yuhu.
Düğün bu hafta değil mi?
Hı hı. El alem görsün. Bonkörlük neymiş?
Gelin tarafı takı için kese dolaştırırsa zor görür.
Kese mi? Ne kesesi ya?
Alafranga düğünlerde artık öyle takı töreni yok ki. Kese dolaştırıyorlar, atıyorsun içine.
Evet, eyvah. Ne bilecekler biz keseye ne attık?
Aa, o nasıl iş ya? Hiç çeyrek takanla pırlanta takan bir olur mu ya?
Ah! Sen şükret çeyrek altına. Bir de yarım gramlıklar var. Böyle pul gibi. Elbisede payet gibi.
Ay biliyorum ben onları anca böyle altın kıymığı gibi. Ay ya onlarla karışırsa?
Allah kahretmesin.
Ay Cengiz, adın da çıkmış pintiye. Kesin o yarım gramlıkları bizden bilecekler ha. Kesin diyecekler bunlar geldiler, yediler, içtiler, arkadaşlarının karısına bir tane elbise payeti taktılar, fıt bastılar gittiler. Tarihe böyle geçeceğiz.
Ya adamın düğünde vereceği yemek yarım gram altın etmez ya. Bana diyor pinti diye, kendisi benden beterdir. Bak kesin düğünde yemek tavuk pilav olacak, bak gör. Öncesinde de bir yalancı ordöv tabağı.
Yalan, <laughs> yalancı ordöv tabağı <laughs> ne diyor? <laughs> Ay gelin bir afet damatta 50'lik çıtır falan <laughs> öyle konuşuyor. Yalancı ordöv tabağı.
Ya oluyor ya öyle bir uyduruk haydari, bir dilim domates, bir tatsız yalancı dolma.
Dolmada mı yalancı kız? Anısı ordör tabağı seri yalan <laughs> söylüyor. Bana bak bir şey söyleyeyim, bizim hakkımızda pul payet taktılar. İftirasını kesin ordör tabağı atacak.
Gülme, gülme. Ya Şevko'nun otellerde bedava kalacağız diye bir servet verdim ben buna. Düğünü beklemeden takalım.
Anacığım gelini tanımıyoruz ki.
Akşam buluşalım. Diyelim ki hem yengemizle tanışmak istiyoruz, hem de yani bu bilezikle düğünde etrafa gösteriş yapmak istemiyoruz.
Ay o hayranlık ve mahcubiyet bulutu dağılmadan da hemen çıkarız. Ay biz yılbaşında Paris'e gitmek istiyoruz. Hiç bildiğiniz güzel otel var mı diye. Nasıl? Oo, biz yaparız bu işi.
Yaparız bunu işte, tamam. İşte bu.
Sık sık görüşelim be Cengo.
Biz Sema'yı çok sevdik. Hatta yengeciğimize küçük bir hediye bile aldık.
Evet. Dedi ki düğünde vermeyelim, şimdi şey yapalım çünkü gösteri sevmiyoruz.
Evet. Bir de şimdi millet yarım gram altın falan takar. Yani bununla onları da ezmeyelim.
İllahi.
Ay çocuklar bu ne?
Canım pırlanta bilezik, 18 ayar beyaz altın üstüne 0.9 karat pırlanta F kolor.
Bu şahane bir şey.
Ay canım ben takayım sana.
Ay lütfen.
Ay gelinimize takalım.
Ya mahcup ettiniz be Cengo.
Aa ne demek ya? Olur mu öyle şey?
Ay pek de yakıştı zarif kıza.
Ay. Ay.
Canım benim. Oh. Güle güle tak.
Düğünde çok eğlenelim, tamam mı?
Ay inşallah, inşallah.
Yemek ne düğünde?
Niye soruyorsun?
Hayır bizim hanım gluten yemiyor da ondan soruyorum ben.
Ya işte başlangıçta ordöv tabağı.
Ah çok şaşırdım.
Sonra da tavuk pilav istedi Şevko.
Tavuk pilav?
Ya düğünlerde büyük giriş yemekleri oluyor. Ondan sonra balıklar, ıstakozlar falan. Millet şişiyor, gönüllerince göbek atamıyorlar.
Ha ondan diyorsun.
Hı hı. <laughs> Zaten ıstakozla Şevko aynı cümle içinde bile geçemez.
Niye canım ya?
Pahalı diye herhalde.
Ne münasebet? Bir kere alerjik bir şeydir ıstakoz ya.
Ay tamam aşkım, gerçekten unut gitsin, bir şey demedim.
Hayır ıstakoz değil, böcektir ıstakoz ya. Yenecek bir şey mi ıstakoz tavuk varken? Ha? Yenir miydi ıstakoz mu yiyeceksin? Yenmez ıstakoz.
İşte iyi ama var ya Şevko.
Istakoz. Böcek lan bu. Böcek. Bildiğin böcek.
Yani nerenin tavuğu güzeldir biliyor musunuz? Paris.
Ah evet Paris. Ay biz Paris'te bir tavuk yemiştik değil mi Cengiz? Neresiydi orası?
Gitsek bulurum aslında da ya. Gitsek mi ya?
Paris.
Evet yani yılbaşında beraber Paris'e mi gitsek?
Ay şahane olur. Tam da şimdi Şevko'nun yeni bir butik oteli açılıyor.
Buyurun efendim.
Dur ben alayım onu.
Aa hayır.
Abicim olmaz.
Oğlum saçmalama.
Ya darılırım.
Ya bırak lütfen.
Ya bırak.
Ya sen bırak ya.
Ya olur mu canım?
Rica ediyorum.
İyi peki.
Tamam sen öde o zaman tamam.
Ya sen şimdi bozulursun ha.
Oğlum küsme tamam öde.
Ya şimdi hanımın yanında mahcup olma.
Oğlum ben ne mahcup olacağım? Biz <laughs> kaç yıldır evliyiz ya. Ben 100 kere mahcup oldum önünde ya. Sen şimdi yenisin, nişanın önünde mahcup olma.
Ya ben ne mahcup olacağım?
E ben ne mahcup olacağım?
<laughs> He?
Ya olmam ben. Tamam iyi. Alman usulü yapalım ya.
<clears throat> Kim ne yedi?
Dur bir dakika, bir dakika. Yok. Ben salata yemedim, bunu bize yazma.
Kimse istakoz falan da yemedi. Orası kesin.
Ben tatlı yemedim.
Nasıl tatlı yemedin oğlum? Dondurma yedin ya burada ya.
Dondurma tatlı mı lan?
Ya ne?
Allah Allah. Zaten o dondurma bile değildi o. Sorbe. İçinde süt bile yok onun. Su gibi bir şey. Hacı sen oradan bir kaşık aldın.
Oğlum sen ikram...
Oraya ikiye böleceğiz onu.
Oğlum ikram ettin sen, çok güzel dedin, tadına bak dedin ya. Onu bana mı yazacaksın?
İkram de sen hapur pur götürdün ama onu da böleceğiz onu.
Şevko, alem adamsın vallahi. Yediğin dondurmayı bana mı yazacaksın?
Bizim beyler 10 numara.
Yalnız benim henüz beyim değil.
Sen söyledin şarabı. Ben bilsem senin bu kadar pahalı şarap söyleyeceğini ben...
Sen iki kadeh.
Sen...
Sema tatlı kız ya.
Ay Allah mesut etsin. Çok sevdim ben kızı be vallahi. Biz Paris'te kaç gün kalırız Cengiz?
Bileziğe bayıldı kız, bayıldı. Aa, Şevko arıyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. O da az cimri değil ha. Bir ıstakoz yedirmedi kıza.
Ne haber sersi? Ayrıldınız. Ayrıldınız mı? Şaka mı lan?
Yok artık.
Oğlum düğüne 3 gün vardı.
Akşam eve gittik tutturdu niye düğünde tavuklu pilav veriyorsun diye.
Allah Allah, Allah.
Allah Allah, nereden şu?
Ben de ne kadar çok severim halbuki. <laughs>
Hayır işte niye ıstakoz söyletmiyormuşum? Ondan sonra gözümde değeri bu muymuş? Durumum iyiymiş. Hayatımı birleştireceğim kadına menüden ucuz yemek mi söyletiyormuşum?
Vah vah vah. Ne olacak peki şimdi?
Yok kardeşim ya Allah Allah benim servetimde paramdaysa onun gözü ben onunla... Olmaz bu iş bitti iptal.
Düğün de mi iptal?
Ayrılınca haliyle.
Üf, hayırlısı ya. Tamam o zaman yani doğrusu neyse o, tamamen bitirin kardeşim yani. Birbirinize verdiğiniz hediyeler varsa geri alın. Başkası bir hediye verdiyse onu geri verin. O şekilde işte yani.
Ya yok canım hediye mediye bir şey yok. Bir iki üst baş bir de yarım altın halka yani o da onda kalıversin.
Bir de bizim pırlanta bilezik var işte.
Sonra bir şey yapsak artık.
Çok erken taktık be Şevko, ha? Çok erken taktık ya. Sen Sema ile konuşursan bir hatırlatıversen, yani söyle de geri versin ya. Ha?
Ne konuşacağım canım? Ben tanımıyorum öyle birisini. Benim için bir yabancı o artık.
Oğlum asıl bizim için yabancı kadın ya. Senin üzerinden tanıyoruz.
Daha da dün tanıştık. Hemen de bilezik veriverdik.
Evet. Ya evlen ya bileziği geri iste.
Ya şaka mı yapıyorsun sen kardeşim ya? Benim burada dünyam yıkılmış. 50 yaşında ilk düğünüm iptal olmuş. Sen hala bilezik diyorsun. Sinirim bozuldu ya. Hayır bir de getirdiniz beni düğünün yapılacağı mekana. Vallahi asabım bozuldu. Kusura bakmayın çocuklar. Tamam hadi. Haberleşiriz.
Gider, bilezik gider.
Asab bozulmuşmuş. Tanımadığımız yoldan geçen birine bileziği verdik gitti arkadaş.
Cengiz sen verdin, ben ne yapayım?
Sen çözersin bu işi Gizem.
Ha, nasıl çözeceğim be?
E Sema senin arkadaşın.
Cengiz nereden arkadaşım oluyor kadın benim?
Ya bilmiyorum ama kadın kadına konuşun, halledin işte. Barışsın Şevko'yla. İyi çocuk o be.
Abi iyi mi falan da kusura bakma biraz cimri bence yani. O kızı hak etmiyor.
O zaman Şevko'nun suratına tükürsün. Çöplere atsın ama bileziği geri versin, hediyeleri geri versin.
Ha, Cengiz ne yaparlarsa yapsınlar bize ne Allah aşkına ya.
Sen bozdun aralarını.
Ne?
Evet. İstakoz pahalı çünkü diye fiştikledin kızı. Gaz verdin. Böyle kenafir gözlerini böyle işaret ede ede, ede ede böyle soğuttun kızı. Madem yuvayı yıktın, sen alacaksın bileziği geri.
Bu iş nasıl benim üzerime kaldı? Ben hiç anlamadım ya. Allah Allah. Ben mi yaptım onu?
Evet. Devirdin böyle göz devirdin sürekli.
Tatlı bir sohbet konusu bu. Onun için Şahinur abla gelmeden hemen fikrimi söyleyeyim. Cengiz Bey haklı. Ne demek bileziğin üstüne yatmak? Şırfıntıya bak sen. Ya evlen ya geri ver. Nişanlılık etiği böyledir.
Nişanlılık etiği mi var?
Gizemim hiç tereddüt etme. Git o kadından bileziği geri iste.
Aa yok anam yok ben isteyemem.
Ben isterim.
Vallahi mı?
Hem de nasıl? Dünyadaki tüm haksızlıkları düzeltemeyiz. Ama işte bir deniz yıldızını alıp denize atmak gibi. Bileziği geri alacağız ve dünya bir dakikalığına güzelleşecek.
Kız inşallah dünya bir dakikalığına güzelleşirken Sema bize karşı çok çirkinleşmez.
Yüzük ucuz mucuz kafasına at.
Bir çöp almış olsun veya herhangi bir arkadaşı bir çöp almış olsa hemen geri ver.
Arkadaşları aldıysa kesinlikle geri ver. O kim ki arkadaşları ne olsun?
Tabii canım ama onlardan gelecek hayır Allah'tan gelsin.
Şu bileziği Gizem'e ver mesela.
Ay Şevko ne kadar kırılır. Ama oh olsun ona çok güzel bir intikam olur.
Niye vereyim bileziği ayol? Hem bu bilezik bana sizlerden hediye.
Aa, hiç mi gururun yok bacım? Adamı dehlemişsin. Erkek egemen düzenini aldığı bu bilezik senin koluna yakışır mı?
Aa bak çok doğru. Kır bu düzeni Sema, yık bu düzeni.
Adamın kafasına at Sema. Kadın kıymeti bilmeyen erkeklere oh olsun.
Ama Şevko'nun değil Cengiz'in kafasına at. Tabii çünkü Cengiz de kadın kıymeti bilmiyor, o da aynı. O bize doğru at böyle.
Da beni ırgalamaz. Ben bileziğimi seviyorum.
Aa, yakışıyor mu bacım ya? Ver şu bileziği, sen bundan daha değerlisin.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Ya bacım bak bir nişan etiği vardır. Evlenmeyeceksen ver.
Vermiyorum. Ah! Veririm.
Tamam, tamam artık tamam.
Versene ya şu bileziği.
Bileğim! Aa, bileğim!
Ne oluyor ya? Ben bir şey yapmadım.
Ah, teniste sakatladığım bileğim bu. Yeniden sakatlandı.
Ah canım çok özür dilerim. Bileziği çıkar da bir yakından bakalım bir şey var mı?
Ne biçim insanlarsınız siz be? Bana bakın. Ben hastaneye gidiyorum. Sakın peşimden gelmeyin.
Canım çok geçmiş olsun. Nasıl bu işte bu tenis menis. Bunlar çok sakat işler.
Fake mi atıyor?
Bence atmıyor.
Madem sakatsın bandaj sar. Niye pırlanta bilezik takıyorsun?
Safiye kadın sakatladın.
Allah da beni kahretsin.
Hayır ne oldu da hastaneye gitti, bilezik işi yarım kaldı?
Şöyle şimdi bu kızcağız teniste bileğini incitmiş çok önceden. Ondan sonra yemek sırasında da öyle ters bir hareket olunca o dedi ay dedi yine dedi bileğim sakatlandı galiba dedi. Ben dedi hastaneye gideyim dedi gitti.
E tamam işte peşinden gidip doktor bileziği çıkarıp muayene ederken alıverseydiniz.
Nasıl hastanede bileziği mi araklasaydık? Yani sen de Paris Maris derken bayağı Hacı Hüsrev'i bağladın ha.
Bir saniye, bir saniye. Bakayım. Aa, Şevko mesaj göndermiş.
Ne diyor?
Dostlar, bir organizasyon sıkıntısı nedeniyle iptal ettiğimiz düğünümüz bu akşam önceden duyurduğumuz şekilde, yani Semam'la tanıştığımız Yuha'da 8'de gerçekleşecektir. Herkesi mutluluğumuza şahit olmaya bekliyoruz.
Hadi barışmışlar mı?
Herhalde baksana düğün var.
Aa! Ay, ben kıza bu zamanda koca nerede falan demiştim. Ondan mı acaba?
Kim bilir?
Aa ne enteresan iş.
Semam diyor yalnız.
Ha? Aa Şevko gelmiş.
<laughs> Ne yapıyorsunuz serseriler?
Oğlum şimdi mesajın geldi. Düğün mü var harbiden?
Yes sir.
Aa!
<laughs> Ama biraz da senin sayende oldu ha.
Vallahi.
Tabii Semacığımın bileği yemekte sakatlanınca ondan sonra hastaneye gitmiş. Bir arkadaşı söyledi. Tabii panik oldum. Kıyamadım, <laughs> kalktım gittim.
Ah canım, ah canım.
Tabii biz bir sarıldık, bir ağla, bir zırla bir şey. Dedik yarın yapalım biz bu işi. <laughs>
Bak görüyor musun Gizem senin sayende.
Ay inanamıyorum. Yalnız şöyle bir nokta var. Dün akşam yemekte bileği sakatlanmadı. Önceden de sakatmış zaten. Bence bu önemli ya. Bunun altını çizelim.
Ya işte her şey kısmet.
Kısmet, kısmet. Her şey.
Ben de dedim geleyim sizi bir öpeyim. <laughs>
Canım benim. İyi yaptın ya. Vallahi çok sevindik oğlum ya.
Ay nasıl mutlu olduk canım.
Çok sevindik.
Hayırlısı, uğurlusu.
Hadi ben şimdi kaçıyorum akşam.
Tamam, tamam.
Bekliyorum.
Tamam hadi görüşeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Ay bu ne koşturacak şimdi, ne
Çok sevindik oğlum.
Haber. Doğrusu bu, doğrusu bu. Bravo size.
Ay, ne mutlu olduk be.
Yılbaşında Paris.
Yuhuu. <laughs> Ay kız ne kalender kız çıktı ama ya nasıl alttan alan kız çıktı.
Niye?
Hiç hani hayata bakış olsun, felsefi olarak olsun.
İyi akşamlar, merhabalar. Cengiz Gizem Özpamukçu.
Bir dakika.
Bir dakika mı dedim?
İçeride basın varsa onlara haber verecek. Beni gördü, onları çağıracak kapıya.
Gerek var mı böyle şeylere?
Seviyorlar.
Ay! Damat!
Ya! Ya siz hem benim semamı sakatlayıp bir de düğüne mi geliyorsunuz?
Yo.
Ama gündüz ne kadar güzel konuşmuştuk.
Gündüz haberim yoktu.
Neyden?
Bileziği vermeyince almak için kolunu çekiştirmişler. Aşkımın sakat bileği incinmiş.
Ve yine de bileziği vermemiş.
Ne diyorsun abi sen ya?
Hayır yani o durumda biraz haklı gibi oluyorlar Şevkocuğum.
Bak birader seninle hukukumuz ayrı. Ama kız sizle görüşmemi istemiyor. Açıkçası benim otellerimde de kalmanızı istemiyor.
Hadi be.
Bileziği nasıl yapacağız? Yuh.
İnsaf ya. Kızın düğününde senin pintiliğin yüzünden bileği sakat. Ayıp be. Hadi kusura bakmayın. Hadi. Oo. <laughs> Buyursunlar, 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 buyursunlar efendim.
Paris'i nasıl yapalım?
Vallahi çok güzel hosteller varmış gençlerin sevdiği.
Hostel. Yatakhanede kalacağız. Ranzada mı kalacağız altlı üstü bu yaştan sonra? Güzelim düğüne... Ay Semacığım. Canım nasıl? Ya nasıl bir yanlış anlaşılma oldu ama bak sonuçta ne oldu? Bak, aşk kazandı, aşk.
Güzel adamı kaptın şekerim, zafer senin.
Evet.
Aa, bileziği gördün mü?
Gördüm bantın üzerine takmış.
Açım ben ya.
Islak hamburger.
Ama İçeride bedava tavuk pilav vardı.
Yürü artık bedava tavuk pilav peşini hala be. 3 saat makyaj yaptırmıyorlar.